Taşlıcalı Yahya'dan devam edelim hocam. Bir güzel beyt, bir hadise anlatıyor. Neyi anlattığını sizden dinlemek istiyoruz. Handan ol gönül ki visal ihtimali var. Firkat kemale erdi. Kemalin zevali var diyor hocam. Ne diyor hocam?
Evet, çok. Tam bir teselli beyti.
<laughs> Evet.
Yani bizim edebiyatımız baştan sona ayrılıktır, uzaklıktır, ah çekmektir ama zaman zaman böyle vuslatı anlatan beyitlere de nadiren olsa rastlanılıyor.
Evet.
Handan ol gönül, gönül ki visal ihtimali var.
Visal ihtimali var.
Evet.
Niye visal ihtimali var?
Ey gönül gül, artık tebessüm et çünkü kavuşmak ihtimali var.
Sebebini de izah ediyor.
Sebebi ikinci mısrada.
Firkat kemale erdi, kemalin zevali var.
Evet. Firkat kemale erdi. Artık ayrılığın haddi geldi. Bundan da daha öte ayrılık olmaz. Her kemalin bir zevali olduğuna göre bu firkatın da zevali gelecek ve yerini visale bırakacaktır.
Eyvallah. Çok az rastladığımız türden de bir beyit değil mi?
Evet. Hatta şunu çok söylerler.
Teselli beyti.
Ya Rabbi derler, sen insanı kulunu iki kere üst üste yakmazsın. Bu dünyada beni epey yaktın.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Leyla Hanım söylüyor.